Kendimden eminim.
Hakan'ım çok özür diliyorum. Üstadlarım çok... Gel güzel kızım benim gel. Hakan'ım çok özür diliyorum. Şimdi... Gel gel bir şey söyleyeceğim gel. Gel Hakan lütfen ama bir şey söyleyeceğim. Lütfen abini kırma. Şimdi biz yıllarca hep böyle kalplere, yüreklere hitap ettik. Duygulara, birlik ve beraberliğe ve sevdalara, sevgilere hitap ettik. Şimdi ben çok...
Şaka yaptım Hakan'cım, konserini bölüyorum, bölüyorum ama senden özür diliyorum.
Ne?
Şaka yaptım Hakan'cım, konserini bölüyorum. Doğum günü kutlu olsun Hakan. 3 aydır içime ukde oldu.
Abi ver ben.
Kendisine selamlar Harbiye seyircisi.
Abi.
Selamlar.
Az kaldı gidiyordum. Az kaldı gidiyordum abi. Hakkını helal et.
Harbiye'de hiçbir konseri pür dikkat bir arabada televizyondan izlememiştim.
Hakkını helal et abim.
Yaklaşık <laughs> 2,5 saattir dışarıda bekliyorum. Sevgili Hakan Altun'a bundan 3 ay önce hazırladığım şaka, organize ettiğimiz, prodüksiyonu kurduğumuz mekanın acemi garsonu sayesinde patladı. <laughs> Garson, Hakan'ın menajeri beyefendi Tevfik Bey değil mi? Tevfik Bey'e çekim için mi geldiniz deyince her şey yer ile yeksan oldu. 3 aydır içimdeydi. Dedim ki Hakan elimden kurtulamazsın. Güzel bir konseri böyle böldüğüm için özür diliyorum. Hepinize iyi eğlenceler. Hakan'a da. Bu arada oyuncu arkadaşlarım Dilhan ve Levent.
Levent diye Çiğdem biliyorduk. Levent ve Çiğdem de onlar.
Çiğdem Ateş sahne adı. Dilhan'ın sahne adı Çiğdem Ateş.
Bari taksın. Bari taksın.
Nasıl? Bari tak bari. Oyunu tamamla bari.
Hakan abi taksın.
Oyunu tamamla.
Oyunu tamamla bari. Gel Cengiz abi.
Bari tak ya.
Bak. Bu arada
Hakan abi taksın bari.
ben bir ara
Evet. Bu çok sevdiğiniz iki sanatçının konserini daha fazla bölmeyelim diyorum. Zaten seni çok güzel dinliyorlardı. Şahane bir yerinde girdik.
şakaydı, tebrik ediyorum seni.
Evet.
Ya 3 ay önceki şakadan daha güzel.
<laughs> Ben de seni öpüyorum. Yalnız daha güzel.
Demet Akbağ gelsin, en büyük alkışlar.
Hakan Levent dedi ki seni gebertirim ben, gebertirim.
Levent'e böyle yaptım. Geber.
Hemen çık buradan.
Canımı zor kurtardım vallahi billahi.
Efendim hepinize tekrar iyi eğlenceler. Biz gidiyoruz.
Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Emel Müftüoğlu nerede? Emel beğendin mi?
Abi. Hakkını helal et abi.
Beğendin mi bunu? Ben Dilhan'ı tanırsın diye korktum çünkü senin şakanda Dilhan oynuyordu. Oldu, bay bay.
Gel.
Helal olsun Cengiz abi, sen de. Sen de biliyor musun? <laughs> Polat helal olsun. Yeni albüm çıkartacağım. 3 yıllık söz. <laughs>
Çiğdem Ateş benimle evlenir misin?
Ben canlı performanslarımda buna çok alışığım. Yani nikah memuru gibiyim, nikah şahidi gibiyim ama...
Ben de bu suça katıldım.
Abi şey oldum, sinir oldum şimdi. Düşsene abi, gönlü olmayan bir kızı <laughs> işte 5000 kişinin önünde evlilik teklifinde bulunacaksın ve kızın haberi yok.
Aile büyüklerinin haberi var mı? Var. Var mı kızın?
Var.
Hakan mikrofonu indirip bana bak ulan
Gebertirim seni, çabuk git buradan.
derken Levent'e.
Cengiz abi o an anladı benim sinirlendiğimi falan.
Hakan abi. Abi.
Sen yerine geç çok çabuk, yoksa seni burada döverim biliyor musun? Hemen yerine geçeceksin. Geldiğin gibi geçeceksin oraya.
Öyle yok, öyle yok. Daha güler güler yüzle.
Geldiğin gibi oraya gideceksin.
Ama Hakan mülayim biliyorsun, sevgili, saygılı. Mikrofonu indirerek bana bak ulan orada durumu oldu.
Allah'ım neredeyim ben dedim yani.
Harbi açık havadasın.
Çok sinirim bozuldu o an.
Demet Akbağ
Her şey çok aramızda.
pastayla geliyor, doğum günü kutlu olsun diye. Şimdi ben çok...
Şaka yaptım Hakan'cım, konserini bölüyorum.
Ne?
Dün akşam doğum günümdü. Harbiye Açık Hava hediyemdi. Bu da ekstra <laughs> hediye oldu.
Şey yapın ya bir daha. Hakan Altun'a bir haciz getirelim ya.
Estağfurullah canım. Şakalar her zaman güzeldir.
Sizden bir ricam var. Biz ömür boyu görüşelim, sakın bana gelmeyin, haberiniz olsun. <laughs>
Bu programda
Eyvah, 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 eyvah.
Demet Akbağ ile her şey çok aramızdayı izlemeye devam edin.
Yandık abi. Çok aramızda.
<laughs> Tamam.
Son, 2, 3, çok aramızda.
Son, 2, 3, 4. Çok aramızda.
Ya diksiyona bak.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.